Kaç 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 kaç. Bombardilo, krokodilo, krokodilo. Aha. Aha. 4'e 3. Hadi let's go. Aha işte gangsteri seçmeyecektiniz. Hah. Ben nasıl alayım bunları? Ya bu ne ya? Bu ne be kardeşim? Kaç tane kişi geliyor ya? Bu sefer sağı seçeceğim. Bu ilgimi çekti. O zaman şöyle alabilir miyim? Şöyle. Ho çıktı. Çıktı. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte İtalyan Brainrot adlı bir oyun oynuyoruz. Tarafınızı seçmece tarzı bir oyun. İtalyan Brainrot'ları zaten karşıma çıkıyordu YouTube'da da diğer platformlarda da. O yüzden tanıma fırsatım oldu. Bananito Dolfinato diyor burada sol tarafta. Yani oyun ilgimi çekti. 20.000 kişi oynuyormuş. Acaba bu oyuna neler var ve beni göremiyorsunuz. Ve Bombardilo Crocodilo. Ben büyük ihtimalle sağ tarafı seçerim. Dediğim gibi herkes oynuyormuş. Acaba neden oynuyormuş dedim. Ve çekmeye karar verdim. Şu anda tarafımızı seçtik. Bombardilo Crocodilo bana daha yakın geliyor. Biraz daha havalı. Ya herhalde daha yener. Ama savunmamız lazım. Aa, herkes Bombardilo Crocodilo'yu seçti. Ya bir de para aldık. Hayır. Bunu eklemek istemiyorum. Tamam. Kazandık. Peki ne yapabiliriz? 1200 diyor. Burada ise hala açamıyorum. Bobux'lu mu yoksa? Bobux'luysa sıkıntı. Harbiden açılmıyor. Ha, ne diyor? Cofanto, Cocofanto, Elefanto, Chimpanzini Bananini. Ya bir de fotoğraf ha. Cocofant, Chimpanzini Bananini'yi seçeceğim ben. Biraz daha saçma. Yani bayağı saçma. En azından Cocofanto biraz daha... Gerçi saçma, mantıklı diyorum. Hepsi saçma. Ve ölümüne savaşıyoruz. Aha Teneçes. Teneçes ihanet etti bana. Hayır. Savunmam lazım. Cocofan şey yok. Cocofanto'yu yenmek için. Hayır. Hayır, hadi hadi hadi. Oha, ne yaptık biz? Ha, tamam bunu yenelim. Ha, biz kırmızıyız tamam. Kaybol, yok ol. Oha, canı gitmiyor bunun. Aha, kırmızılar kazandı. Haha Teneçes. Seni yeneceğim. Bu sefer seni yeneceğim. İhanet eden ben olacağım. Haha. Aha. Aha savaş hadi. Biraz daha savaşmalıyız. Hadi. Cocofanto'nun yenme gücü adına. Hadi hadi hadi. Aha. Hadi hadi fight fight fight. Hadi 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 hadi. Aha, ha, kılıcım var diyordun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Hayır, fight bitecek. Fight bitecek. Hayır hayır. Aha kazandım kazandık kazandık kazandık. Ha ha ha. Herkes mutlu. Ve Cocofanto'yu bu şekilde de yendik. Muz daha havalı dedim ben size. Ve önemli olan silah değil. Cocofanto'yu ne kadar yenmek istemeniz. Aa, ağla ağla. He.
Aha, Bombardiro Crocodilo. Ya Bombardiro biraz haksız oluyor. Çünkü bayağı havalı bir şey. Herkes onun tarafını seçiyor. Sağda o Bobrito Bandito. Bu sefer sağı seçeceğim. Bu ilgimi çekti. Yani sağı seçeceğim ya. Biraz daha havalı. Tamam. Bombardiro da güzel. Bak Bombardiro güzel. Ama biraz da taraf değiştirmek için. Şu Bobrito Bandito. Bobrito Bandito olmuş. Biraz daha değişik. Sanırım ben herkesle kapışacağım. Aa yok. Ha, hayır, hayır. Kaçmam lazım. Ha, bak bak peşimden geliyor bak. Koş koş koş. Kaç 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 kaç. Bombardiro, Crocodilo, Crocodilo. Aha. Hayır hayır hayır. Aha. Hayır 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 hayır. Hayır. Oha, herkes geliyor. Herkes geliyor. 5 kişi ne yapıyorsunuz? Hayır. Bombardiro, Crocodilo kazandı. Olamaz. Olamaz. Of. Belliydi böyle olacağı da yine denemek istedim. Çünkü Bandito biraz biraz havalı havalı gözüküyordu. Öyleyse kutu açalım. Ha böyle tamam. Yo. Ya bu açılmıyor. Bu bozuk kutu herhalde. Şunu açalım. İzmin diyor. Aha, Bandito Dolfinato vs ne çıkacak? Capridella Cosinisi. Hangisi ya? Bu yine biraz daha şey gibi. Brainrot'lara çok hakim değilim. İtalyan Brainrot'larına ama Bandito Dolfinato, Capridella Cosinisi. Ya, Dolfinato aslında kalbim bunu istiyor ama öleceğimi bildiğim için buraya geliyorum. Şu Bananito Dolfinato da biraz saçma. Bu muzun içinden niye dolphin çıkar? Aha. Var ya. <laughs> Aha. Sen onu seçmeyecektin. Capridello'yu seçmeyecektin. Seçmeyecektin. Easy. Easy. Kolaydı. Ve dans bayağı havalı. Baksana o hareketler falan yapıyorum. Ama zıplayamıyorum. Keşke zıplasam biraz daha havalı olsaydı. Oha. Direkt vurduğu anda öldürüyor. 200 Robux. Ha, alamazsın tabii. 200 Robux diyor. Kutuyu açalım. Ne çıkacak? Yapma. Trafik. Ya of. En azından bir sıra dışı bir şey verir insan. Şunlardan sırf video özel. Değişik değişik şeyler. Ne bu? Colfanato, Elefanto. Gangster Footera. Gangster Footera bu arada. Gerçekten çölde geziniyor bir de. Umarım ya onu seçmediniz mi? Ha tamam. Saldır. Hadi hadi ben öndeyim. Hadi gelin saldırın saldırın. Ah tamam. Gangster Footera takımı kazandı. Oyun tuhaf. Aa 4 tane hediye hazır. Ha claim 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 claim. Aha bir saat oynarsam Minecraft şey veriyor. Elmas kılıç. Güzel. Oha ben 5000 para yapmışım. Bu baya güzel giftler. O zaman skip diyelim. Tamam. Metal şey. Tamam. Aha. Şuradan bir tane daha açabilir miyiz? Hızlıca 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 ve güzel bir şey çıkarsa gerçekten güzel olur. Of ya şu Block Sword çıksa tamam bu kadarlıkla yetinelim. Bananito Dolfinato Frigo Camelo Buffinatano herkesi yenecek. Hemen. Patı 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 patı. Oha adam pes etmiş artık. Bananito'yu işte seçmeyecektin. Hemen ta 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 vuralım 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 koş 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 koş. Aha ben öldürdüm. Güzel. O bir gift hazır diyor. Aa bir tane şey aldık. Bir tane spin daha aldık.
Ve havalıyız. Bayağı havalıyız. Ya onu seçmeyecektin ya. Tamam. Mesela bir tane daha açalım. Beleşeydi bu sanırım. Beleşe miydi? Bilmiyorum. Ya 3 tane trafik lambası var arda arda ya. Gangster Futera yine arkada. Gangster Futera vs ne çıkacak? Grogi. Aa bu ne? Grogi Fruttoni. Gruk Glikle Fruttoni. Ben sahayı seçerim. Ben vallahi sahayı seçerim. Bu biraz daha havalıya benziyor. Gangster olabilirsin ama bir kaplanı yenemezsin. Yani umarım benim yanımda birçok kişiyi seçmiştir de en azından eşit şekilde. Aha 4'e 3. Hadi let's go. Ta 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 ta. Aha. Aha bitti. Yok bitmedi. Aha. Hadi ta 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 ta. Evet dedi pıttı. Hadi bakalım. Aha işte gangsteri seçmeyecektiniz. Ha. Aa her öldürdüğüm kişi için 100 para veriyor. Değişik. Oyunun mantığı garip. Let's go. Şimdi bir tane daha açalım. Ve güzel bir şey çık ya. Aa sıra dışı. Güzel. Tamam tamam bu da güzel. Bu da güzel tamam. Şey yapmam ya. En azından basit bir şey çıkmadı. Kılıçlara gidelim ve şunu seçelim. Oha 3 tane mi edindim? 3 tane kuşanmışım. Peki burada Capribello Cosini, Bobrito Bandito tabii ki de. Capribello'yu niye seçeyim ben burada Bandito varken? İtalyan brainrotları çok garip arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere bir tane ayıcıyı bandit yapmışlar. Haydut. Aha. Hadi bakalım. Aha şimdi silahlarım daha da upgrade'lendiğine göre. Hayır öleceğim sanırım. Öleceğim mi? Ya ben maviydim. Hadi. Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Hadi. Ha öldürdüm. Yok öldüremedim. Hadi hadi. Let's go. Aha öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Aa, yok bunu da öldüremedim. Ama Bobrito Bandito takımı kazandı. Capribello Cosini bir sol tarafta ve sağ tarafta işte bır bır patapim tabii ki de bır bır patapim. Ama işte şunun burnuna zaten burnuna kurban ya. Burnu bu sırf burnu için zaten bu sahayı seçerim. Senin burnun o kadar güzel değil. Şunun ayaklara bak bir de. Tabii ki de her şeyi yener. Bır bır patapim sonuçta. Hem burnuyla hem ayaklarıyla her şeyi yener. Karşıda sen nasıl Capibella'yı seçersin? Uaa, geliyoruz, geliyoruz. Kaçamazsın. Kaç. Bu arada gerçekten kaçamazsın. Sol tarafta yine Cocofanto Elefanto. Sağ tarafta Şimpanzizi Banani. Yine sağı seçerim büyük ihtimalle. Çünkü banana olmuş bir muz gerçekten daha havalı. Yani. Aha. Bir tane hain gidiyor oraya. Ve sanırım China Chest'te benim takıma geldi. Şimdi ne yapacağız? Aha. Hayır. Oha kendi kendini öldürdü. Ve kazandık. Yeah, oh yeah. Evet. Sahayı seçiyorum. Trumela Turkariki. Nasıl bır bır patate ya? Bu da biraz değişikti. Hayır, hayır. Aha Tenoşes. Geber. Hayır vuramadım. Oha iki kişi vs. Ben nasıl alayım bunları? O zaman şöyle alabilir miyim?
Şöyle alabilirim sanırım. Aha vallahi yeniyorum. Yeniyor. Hayır, yenemiyorum bu arada. Hayır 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 hayır. Hayır. Bır bır patapin takımı kazandı. Of. Solda Capibarro, Cosini. Ama önce bir sandık açayım. Belki bir efsanevi bir şey çıkar. Ve tabii ki de sağdaki kazanacak bır bır patapin. Aa, ben şey yapmıştım. Bir tane ödül açmıştım. Ondan şey yapayım. Silahlardan seçeyim. Neyi açmıştım ben? Aha şunu. Ama bu sıralanmış ya. O zaman bunu alayım. Sopa. Ve bır bır patapin tabii ki de. Evet. Aha hayır. Hainler çıktı aramızdan. Geberin. Geberin hainler geberin. Oha ne oluyor? Biz kaybediyoruz sanki. Ya ben bazen ne olduğunu unutuyorum. Ve bununla ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben oha öldüremedim. Of neyse. Neyse kazandık. Bır bır patapin her zaman gibi kazandı. Oh yeah. Şimdi tekrar sandık açalım. Belki bir şey çıkar. Sıra dışı falan efsanevi. Ama nerede bizim o kısmetimiz gerçekten. Ya bır bır patapin yine sağdaki kazanacak sonuçta. Şunun ayakları görüyor musunuz yani? Şu ayakları yeter. Damarları da yukarı çıkmış. Burnunu ya hayatta tutmaya yetiyor enerjisi. Solda ne var? Soldaki şey çıkmadı. Zebra zupra zebra. Bunu bir defa deneyeceğim. Öleceğim büyük ihtimal. %99 öleceğim. Fotoğrafı bile gözükmüyor. Hadi bakalım. Kazanacak mıyız? <laughs> Kazanacak mıyız? Kazanmayacak mıyız? Ya bu ne ya? Bu ne be kardeşim? Kaç tane kişi geliyor ya? Sağ tarafta bır bır patapin. Bu bır bır patapin aşırı OP bu arada. Bunu buff'la nerflemeleri lazım. Çünkü diğerleri gerçekten o kadar etkili değil. Trombella turkilla. Bir İtalyanca demen gerekiyor. Trcamelo turkilla. Bır patapin. Ya bır bır patapin'i seçeceğiz sonuçta. Şunun karşıda bir hain mi gördüm ben? İki tane hain gördüm. Gelin buraya, gelin buraya. Mi mi? Ne diyorsun sen? Mi falan m'lemek ne oluyor? Aha ya ben alamadım. Hadi let's go. Ah alamadım. Neyse 500 para aldık. Olsun. Olsun güzel. Dansımızı ediyoruz. Ve kafamız yerinde. Aha bir tane hediyemiz var. Ve bir tane daha şey aldık. Spin aldık. Hemen hemen şunu şey yapalım da. Oha Penguini kaktüsü. Tabii ki de Penguini kaktüsü. Şunun gücüne baksana. Pırpır patabiyle vs atabilir bu arada. Aynı kafada bence. Şunun dikenleri zaten yeter. Kasları ve dikenleri. Ama niye şempanzeyi seçiyorsunuz ya? Ben anlamıyorum. Hadi vs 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 vs. Hayır hayır. Hadi oha bayağı vurdum bayağı vurdum. Ya ama ben nasıl vurayım bu kadar kişiye ya? Ben nasıl vurayım ya? Bu Penguini kaktüsü aynı vs atar pırpır patapin ne diyorum? Şimpanzi banani kazanıyor. İlla Bombardino kategoriyi mi alayım? Arteycan ya da Tung Tung Morp'u mu alayım? Ve yine bır bır patapini seçerim bu arada. Hani ben şey vs atar dedim de. Çünkü gerçekten burnuyla ayakları, ayaklarıyla burnu Aşırı şey. Hadi bakalım. Aa, kimse seçmedi. Tamam, güzel. Hangisini alsam ya? Şimpanzi banani. Şimpanzi banani seçeyim. O üçün param oldu. Tamam. Bir tane daha açalım. Çıkar mı be? Çıkar mı be? Ya çıkar çıksın ya. Çubuk ne ya? Oha, Fruit Camelo bu Fretto. Çılgın. Çılgın çılgın şeyler. Ha, çıktı. Çıktı. Minerva Purple diye bir şey çıktı. Güzel. Güzel. O zaman bunu deneriz burada. Hemen alalım. En iyisi, en iyilerinden çıktı. Legendary. Frigo Camelo Bufrendello Bufanto. Bunu seçelim. Bunu seçelim. Wow, bu silahı denemek için biraz heyecanlıyım. Daha fazla vuruyor mu? Vurmuyor ya sanki. Of. Bunun için heyecanlanmıştım ben. Aa, ama güzel vuruyor. Güzel güzel. En azından vuruyor gibi hissediyorum. Ya sen gel ya öyle ve çakallıklarla olmaz o. Aa, öldüm. Ya öldüm. Aa, kazanıyorlar. Kazanıyorlar. Nasıl kazanırlar? Hadi onlara Camelo'nun gücünü gösterin. Frigo Camelo bu Fırrana değişik şeyin. Hayır. Hayır. Ya biz daha fazla kişi değil miydik ya? Ha, mor çıktı, mor mor. Mor çıktı. Bak aslında şunu da alasım var biliyor musun? Aa, 200 Robux diyor ya. Of. Arkadaşlar, videoya like atın, kanala abone olun ve sonraki videolarda bunu alabileyim. Lütfen, lütfen ihtiyacım var. Bunu almak istiyorum. Eğer siz de nasıl olduğunu merak ediyorsanız dediğim gibi abone olun, like atın. Zaten kelim. Şimdi videonun ilk başında normal söyleyecektim ama kelleştim. Kelleştim. O kadar depresyona girdim. Bunu alamıyorum diye. Baksana OP kırmızı biçer diyor. Biçer. Cycle'ın Türkçesini unuttum. Direkt tek atıyor. Ya sağdaki ya. Trigolit'le Frogatoni biraz havalıya benziyor. Baksana. Ayakları bile Frogotini olmuş. Acaba Greyfurt mu? Onu da merak ediyorum. Oha, kuyruğu da öyleymiş. Hayır. Hayır. Gelmeyin. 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 Ben Frogotini'yi savunmak istiyorum. Hayır. Olamaz. Şimpanzi Banani kazandı. Lanet olsun adamım. Para da gelmiyor. Ve arkadaşlar bu son VS'miz. Çünkü videonun orijinali 20 dakika oldu. Penguini, Cactusini, Frigo Camelo. Bu sefer Frigo'yu savunacağım. Kırmızıda olarak. Öncesinde maviydim. Umarım savunurum. Umarım savunurum. Çok havalı çünkü. Ya aslında hepsi havalı ama şu mantığı da o kadar saçma ki. Hemen hemen ta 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 ta. Aha, kazandık ve kazandık. Kazandık. Bu sefer Frigo Kamali'yi savunduk. O popoyu gördünüz. Hop baba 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 baba. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Oyun gerçekten Güzeldi. Bayağı iyi vs attık ve bir tane kılıç çıkardık. Arkamda Tenşes var. Evet. Bu videonun devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Oyun güzel dediğim gibi. İkinci devam serisini de çekeriz. Eğer hatta isterseniz birlikte de oynayabiliriz. Ayarlamaları ben yaparım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.